Leyla! Leyla! Gel elimden al şunları. Sana bir sürü yiyecek getirdim. Ayrıca sevdiğin elmalardan da topladım. Portakal da aldım. Ah canım. Uyuyakalmış. Uyu sen yavrum uyu. Ben yıkarım. Canım. Ah kuzum.
Uyuyakalmışım. Tüh, güneş doğmadan kaçacaktım ben. Güneşi beklerken uyuyakalmışım.
Elmalar da dalından. Kütür kütür. Portakalı da yemekten sonra soyarım. Bir güzel yeriz. Aa, istersen tatlısını da yaparım. Bakalım elmaları sevecek misin? Leyla! Leyla neredesin? Leyla! Yavrum! Leyla! Leyla! Neredesin yavrum? Yine çiçek toplamaya mı gittin yoksa? Leyla'm! Kuzum! Çık ortaya kızım, kızmayacağım söz. Leyla! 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 Yavrum! Leyla! Leyla! Neredesin yavrum? Leyla! Neredesin yavrum? Leyla'm! Hadi çık ortaya. Üzme anneyi Leyla. Allah Allah. Ah.
Leyla, ne yapıyorsun orada? Dur diyorum sana. Dur dedim, dur dedim. Kaçma diyorum sana. Kaçma. Leyla, Leyla diyorum sana. Leyla, dur diyorum sana. Bak sözümü dinliyor mu? Aşk olsun. Leyla. Leyla diyorum sana. Koşamıyorum, bekle. Leyla. Leyla dur diyorum sana yavrum.
Ah!
Ah.
Ayağım.
Ne yapıyorsun evladım? Kalk ayağa çabuk. Kalk. Niye böyle yapıyorsun sen? Ha, niye dinlemiyorsun beni? İnsan anne sözü dinlemez mi hiç yavrum?
Sen benim annem değilsin.
Ah! Şımarıklığın lüzumu yok. Sen çok fazla oldun küçük hanım. Terbiyesizliği iyice ele aldın ha. Ne yapacağım ben seninle ha? Ne yapacağım? Ne yol biliyorsun ne yordan biliyorsun. Ha, dur. Ben sana sorarım şimdi. Sana bir ceza vereyim de gör gününü. Ver elini bana. Yürü. Yürü. Aa, yürü çabuk.